Evet.
Yeter yeter.
Ha maşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Ekiple
Günaydın herkese.
sabah keyfi.
Sabah sabah diktin bizi buraya.
Evet arkadaşlar, ikinci çalışmasını da yaptı. Maşallah. Maşallah.
Aferin lan.
Beğendin mi usta?
Ellerine vermiş göndermişler.
Usta.
Bana diyor abi.
Usta beğendin mi?
Güzel.
Dünden iyi değil mi?
Maşallah. Tabii.
Bugün sakin bir hava var.
Dün esiyor aşağı esiyordu. Hayvan giremiyordu ya.
Evet.
Kuş güzel bugün. Yani sabah geldiğimizde değdi.
Evet. Usta her sabah sağ olsun bize simit getiriyor arkadaşlar. Şeydi, pekmezli simit miydi abi? Bu pekmezle yapılan simitten mi? Kara simit.
Bilmiyorum ki vallahi.
Ondan abi.
Ondan değil mi?
Ankara simidi.
Evet. Keyifleri iyi.
Çayı bekleyemedik.
Evet.
Çay hazır dayıcım. Şimdi abilerimiz var.
Dur. Evet.
Dayıyı göremiyoruz diyorlar.
Doğru doğru Birol abi, bak birkaç gündür bunu ciddi anlamda söylüyorum.
Özellikle seni çok soran var.
Yorumlara gir oku.
Hasta mı diyorlar.
Seni merak ediyorlar. Özellikle Ertan abi. Ertan Çakı.
Evet Ertan abi, selam olsun Ertan abi.
Seni seviyor.
Ben de severim. Teşekkür ederim beni sordukları için.
Birol abinin arkadaşlar babası rahatsız olduğu için onunla ilgileniyor. Hastaneye falan götürüyor. Yaşlı olduğu için babası.
Evet.
Ondan bu ara hatta bugün bile hastaneye gidecek.
Hastane var diyor.
Birden sonra götüreceğim gene.
<clears throat> O yüzden aramızda bazen bulunamıyor. Ama gönüller bir.
Aynen.
Amcaya da geçmiş olsun.
Kuşları da uçuramadık işte.
Evet kaldı. Kuzuyu alacağız da işte.
Kuzuyu alacağım işte olsun.
Sana da işte zahmet olacak ama.
Yapacağım.
Kuzu da olmazsa bir <clears throat> gaz keseriz ya.
Evet evet.
Ne kadar?
Son anda yakaladım. Maşallah Birol abi.
Güzel.
Yine güzel girdi.
Hedefçi kuş ya.
Aferin. Usta çay keyfi.
Evet.
Simit. İyi mi böyle?
İyi iyi. İdare eder. Çekmez kürenin sırtı bu tabutu cesime.
Ne demek?
Ben sana sonra anlatırım onun ne demek olduğunu. Aferin. 3 tane daban vurdu lan.
Maşallah. Usta.
Vallahi 3 tane daban vurdu kuş.
3 değil ya, 3 değil.
Vurdu vurdu. Şırap şırap şırap.
Yok sabah sabah neydin sen ya?
Oğlum milletinki 4-5 vuruyor. Bizimki 3 vurmuş çok mu? Allah Allah. Girdi.
Aferin.
Döndüre döndüre gidiyor. 6-7 takla.
Yeter değil mi?
15 metre gitti herhalde.
Maşallah.
Hadi.
Evet arkadaşlar, altına şimdi yavruları iyice kalabalıklaştırdık. Birol abi kuşlarını kapattı. Artık inme moduna da girdi. 2 saate yaklaştı. Ne kadar olmuştur Ahmet tahminen? Bir bakar mısın?
Bakıyorum abi. 1 saat 46 dakika olmuş.
Maşallah.
Sal kendini aşağıya. Bayağı yoruldu arkadaşlar. 2 saati tamamladı hemen hemen. Artık inmeye çalışıyor. Rüzgar çıktı. Yağmur da atıştırmaya başladı. İnşallah buraya indiririz. Arkadaşlar bayağı yoruldu. 2 saat 27 dakika olmuş. Hala kanat sallıyor. İşin aksiliği yağmur yağıyor. Yağmur başladı. İnşallah sağa sola düşmez. Haydi bir kısa tur. Aferin. Evet arkadaşlar. 2 saat 29 dakika kanat salladı. Yağmur da hızlandı şu anda. Tam indi, yağmur hızlandı. Allah'tan yerine indirdik. Bir kere hata yaptığı zaman arkası gelmiyor arkadaşlar bu oyun kuşunda. Hepimizin başında olan bir şey. Hepimiz bu işe gönül vermişiz. Bir kere hata yaptırdığınız zaman aynı düştüğü yer olsun, ağaca konsun, ne bileyim bir çatıya konsun, bir bacaya konsun. Orayı unutmuyor, gidiyor oraya düşüyor.
Çok şükür sağ salim yerini aldık. Güzel bir video oldu bugün. Güzel çalıştı. Çekemediğim seferleri vardı. Çok güzel çektiğim güzel çalışmaları var. İnşallah çok yakın bir zamanda daha güzel olacağını düşünüyorum. Şu anda biraz havalardan dolayı antrenmanlı uçuramıyoruz. Saatinde uçuramıyoruz. Sabah uçması gerekiyordu. Sabah yağmur yağdığı için uçuramadık. 2 saat geç uçurduk. O yüzden de düzenleri bozuluyor işin açıkçası. Ama yine antrenmanını almış oldu. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abiler hoşça kalın.